Askeri personelin veya mahrem yapıdaki sivil personelin, mahrem imamların çocuklarının isimlerini koyma hakkı iki kişide vardır. Birisi Fethullah Gülen'dir, diğeri Adil Öksüz'dür. Yani Fethullah Gülen'in isim koyma konusunda yetkili kıldığı tek kişi Adil Öksüz'dür. Sizin yerinize birileri size hedef gösterebilirler. Yani çocuğunuz oldu, isim düşünüyorsunuz. Düşünmenize gerek yok ki, onu biz koyarız. Birileriyle evleneceksiniz. Hayır, sen düşünmene gerek yok, biz evlendiririz seni. Ev tutacaksınız. Biz söyleriz sana nasıl ev tutacağını. Kitap okuyacaksınız. Ya sen düşünme hangi kitap okuyacağına karar vermene gerek yok ki. Biz senin yerine karar veririz yani. kırk yıl, elli yıl yaşıyorsunuz ama kendi hayatınızı yaşamıyorsunuz. Örgütün hayatını yaşıyorsunuz.
Kumpas, Cuma günü T R T bir'de.